Herkese günaydınlar, herkese merhabalar abiler. Yeni kadromuz burada. Bakın kuşların renkleri açık. Sabuniler, sinekli sabuniler, maviler, kulalar. Açık renk kuş çok. Çikolata dişi, Arap sanırsam yine dişi, miski dişi. Ondan sonra gök erkek, benim uçurduğum kuş 15-20 dakika uçarı var kuşun abiler. Taklayı falan söktü bende, 15-20 dakika uçarı var kuşun. Benim uçurduğum kuşlardan. Ondan sonra bunların içinde oyunlu olan var. Mesela şu kula arka tepe oyunlu. Kaldırayım ben. Siz de görün bakın. Mesela oyunlu. Dediğim gibi gök oyunlu. İçeride gösterir mi bilmiyorum. Yani bunu dışarı saldım mesela bu gökü 3 taklayla çıkıyor. Hatta salayım. Bakın. İnanmıyorsunuz ya bana abiler bakın. Yakalayayım onu salayım. Bak dışarıdaki hareketine bakın kuşun. Bak. Burada hiçbir şey yapmıyor değil mi? Karga gibi. Bakın şimdi. Burada hiçbir şey yapmıyor. Burada hiçbir şey yapmıyor değil mi? Karga gibi. Al. Gördünüz mü? 15-20 dakika uçarı var. Kafadan yani. 20 dakikayı devirir. Ben daha genç kuş uçuracağım. Bunu sattığım kuşların arasından beğenerek ayırmıştım. Daha genç kuş uçuracağım inşallah. 15-20 dakika uçarı var. Abiler bunların hepsi sadece bakın söylüyorum. Gördüğünüz içinde lastik gibi olanlar da var. Sağlıklı kuşlar. Erkek dişi sıkıntısı yok. 12 tane. Bunları kaçla çarpalım? 80 ile çarpsak 880, 900. Ya 1000 lira abiler. 12 tanesi 1000 lira. Kaçırmayın derim yani. Yok bu ayarda kuş satan, kuş sahiplendiren Türkiye Cumhuriyeti'nde yok abiler. Yani bizim söylediğimiz paralar inanın yem parası ya. Bunlar zaten bu hale gelene kadar 1000 liralık yem yiyorlar. Bizim söylediğimiz yem parası. Bakın çikolata dişi çok güzel. Sabuni dişi çok güzel. Miski dişi çok güzel. Çok güzel dişiler var içinde mesela. Zaten ön perçem makine kimya endüstrisi gördünüz. İyi perdahlı. Şu arka tepe de oyunlu diye hatırlıyorum ben ama içeride gösteririm bilmiyorum.
Göstermiyor abi işte. Başka bazı kuşlar içeride göstermiyor. Daha demin saldım gök gibi yani. Burada karga gibi. Ama gördünüz yani gökyüzünü gördüm, 2 taklayla 3 taklayla bastı gitti. O hala uçuyordur yani. Uçar çünkü. Kendi emek verdiğim kuşlardan. Ha, uçuyor bakın şu anda. Gerdanlı gök erkek. O 15-20 dakikayı doldurduktan sonra inmeye çalışır. Artık ben ineceğim der. Kızgın bir de kuş yani şu anda. Yanına yabani takıldı. Geçen bir, gerçi onların videosunu atmamıştım. Bununla birlikte bu gök erkekte uçurduğum bir tane arka tepe kulağı vardı. Onu atmaca aldı. Kılıç kanat Gökdoğan aldı onu. Video böyle abiler. Videoları lütfen beğenelim. Bunların satılıp satılmaması önemli değil. Ben zaten bir şekilde sahiplendiriyorum bunları. Mezatta olsun, pazarda olsun. Siz alın almayın önemli değil. Önemli olan videoları beğenmeniz. Lütfen videoları beğenelim. Kanala destek olalım. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Herkes Allah'a emanet olsun. Ya bunların içinde yine oyunlu vardır ama bilmiyorum kardeşim. Ne yalan konuşayım yani. Bildiklerimi söylüyorum. Bilmediğim hakkında bir şey söylemiyorum. Konuşmuyorum. Bildiğimi de söylüyorum. Bunların içlerinde Ankara kuşları var mesela. O çikolata Ankara'dan geldi. Arap Ankara'dan geldi. Bunların içlerinde de dediğim gibi Ankara kuşları var. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.